Manşete hoş geldiniz. Jin Jiyan Azadi. Kürtçe bir slogan. Kadın, yaşam, özgürlük anlamına geliyor. 2000'li yıllarda Kürt Kadın Hareketi tarafından benimsendi. Fakat 2022'de Mahsa Emini ahlak polisi tarafından gözaltına alındıktan sonra hayatını kaybedince İran'da global bir slogan oldu. Kadınların özgürlüğü toplumun genel özgürlüğü manasına geliyor. Yaşam kalitesi içinde vazgeçilmez bir vurgu. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın özgürse toplum özgür. Toplumda genel bir özgürlük var demektir. Bugün 25 Kasım kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü. Uluslararası, dünya çapında bir gün. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca kadın şiddetin fiziksel, psikolojik, ekonomik yıkımıyla mücadele ediyor. Ve bugün de alanlarda buna bir kere daha dikkat çekiyor. Yalnız nedense Türkiye'de böyle bir gün söz konusu olduğunda toplu taşım yasaklanıyor, metro seferleri durduruluyor, kadınların bir araya gelmesi, toplanması engellenmeye çalışılıyor. Neden 25 Kasım? Onun öyküsü de 1960 Dominik Cumhuriyeti'ne kadar gidiyor. O gün oradaki otoriter yönetime ya da diktatörlüğe karşı direnen Mirabal kardeşler insanlık dışı bir biçimde katlediliyorlar ve onların cesareti dünya genelinde kadınların adalet ve eşitlik mücadelesinin sembolü haline geliyor. Kutlu olsun ama Türkiye'de bu işi kutlamak çok zor. Bakın Dersim. Şimdi kayyım atandı ve kayyım atanmasını unuttuk. Yani bir yönüyle. Enteresan bir şekilde. Sol üstte Dersim Belediye Başkanlığı nasıl bariyerlerle çevrilmiş Tunceli. Ki bir gün adı Dersim olacak. Buna emin olabilirsiniz. Tunceli Belediyesi'nin adı resmen Dersim olduğunda, Tunceli ilinin adı resmen Dersim olduğunda bir şeylerin değiştiği manasına da gelir Türkiye'de. Karakola çevirmişler adeta belediye binasını. Ki gasp edilen bütün belediyelere bunu yaptılar. Yani halk iradesine darbe deniyor ya, tam olarak böyle. İnsanlar gidip görmediği için bilmiyor. Hakkari'de ne dönüyor, Mardin'de ne dönüyor, Dersim'de ne dönüyor bilmiyor. Yani yükselin biraz, dronlarla falan çekin kenti. Tamamı bu şekilde bu kentlerin. Yani hem halk iradesi gasp ediliyor hem de halk sokağa çıkıp buna direnemesin, direnmesin diye önlem alınıyor. Bunu yapanlar da toplanıyor. Sağda da, sağ altta da işte polis koruması altında devletin kayyımının Tunceli Belediyesi'ne, Dersim Belediyesi'ne girişi. Böyle de gasp ediyorlar, böyle de gururla giriyorlar, görüntüleri de çektirip servis ediyorlar. Maalesef durum bu. Jinjiyan Azadi. Avukat Eren Keskin, Dersim Belediye Başkanı'na örgüt üyeliğinden ceza verilmesinin nedeni 2012'de katıldığı düğün ve cenazeler demiş. 12 sene sonra akılları başlarına geliyor. O değil bu. Yani bu tür bir suçlamayla veya iddiayla karşı karşıya kaldığınızda vereceğiniz cevap ya 12 sene önceki şey, konu neden şimdi önümüze geliyor falan olmamalı. Birazdan bakacağız kreş meselesinde de tutturabildiğine. Yani karşınızda böyle bir mafyatik şebeke var. İşine geldiğinde kanun, işine geldiğinde hukuk, işine geldiğinde kanunun suç saydığı eylemler, işine geldiğinde kanunun suç saymadığı eylemler. Kendi kurdukları kanunlarının, kendi yaptıkları kanunların ve kendi yargıları aracılığıyla. Hukuk dememeye çalışıyorum, mahkeme dememeye çalışıyorum. Yargı, rejim yargısı ve kendi kanunları. Bahçeli'nin Öcalan çıkışı toplumun içine atılmış bir bomba demiş T24'te Ayla Akat Ata ki Öcalan işte meclise gelsin, grubunun başına geçsin ve PKK'ya silah bırakma çağrısında bulunsun ve örgütü lağvetsin demişti Bahçeli 22 Ekim çıkışında. Yıllardır bunun için bedel ödemiş Türkiye'li bir annemiz bu nereden çıktı der. Yani her iki taraftan da şehitler var ve özellikle Türkiye tarafında şehit aileleri ayağa kalkar. Bir dakika, sen Öcalan'ı affediyorsun, meclise getiriyorsun, bu da nereden çıktı der. Ayla Akat'ın kastettiği bu. O yüzden diyor Öcalan gelsin mecliste konuşsun demek toplumun içerisine atılmış bir bomba gibidir. Bu Kürt siyasal hareketinden mühim bir ismin milletvekilliği yapmış, halen aktif siyaset yapan Ayla Akat Aka'nın lafları. Önemsemek gerekiyor ama MHP durduğumuz yerde duruyoruz demeyi sürdürüyor. En son MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın konuşmuş ki Türkgün Gazetesi'ne de manşet olmuş bugün. Herkes ayağını denk alsın diyor. Bir de acayip yani böyle tehditle şeyle falan başlıyorlar. Hadi bildirerek başlıyorlar. Bu gidişatta Cumhur İttifakı bu işi gerçekleştirdiğinde terörle mücadele 40 yıl sonra tamamen bitecek, ekonomi düzelecek, işsizlere iş sağlanacak. Orada da yani ekonomiyi getirmiş teröre bağlamış. Bu gidişle hiç bitmeyecek. Sizin orada kalmanız için bir terör tehdidinin devam etmesi gerekiyor. Birazdan bakacağız asgari ücret rakamlarına.
Öcalan'ın Abdullah Öcalan çıkışı, Bahçeli'nin Abdullah Öcalan çıkışı ardından gerilen siyasi atmosfer bir yönüyle tekrar eski normale dönmüş gibi bir hal var. Kayyum atamaları devam ediyor ki zaten iki liderin görüşmesinden sonra Tunceli ve Ovacık belediyelerine kayyum atandı. Tunceli Belediyesi, Tunceli ve Ovacık diyorum ki resmi adlarıyla söylüyorum özellikle artık. Tunceli Belediyesi Dem Parti'de, Ovacık Belediyesi CHP'de. Fakat bu kayyum atamalarından sonra, Cuma akşamı kayyum atamalarından sonra olay bir gün konuşuldu ve sonra unutuldu. Yani bunun arkası gelecek ve belli ki MHP ile Erdoğan, yani Bahçeli ile Erdoğan bu konuda bir mutabakata vardılar. Kayyum politikası devam edecek. Peyderpey haftada belki bir iki belediye şeklinde devam edecek. Hakkari ağırlıklı Dem Partililerde olacak muhtemelen. Hakkari ile başlamıştı Haziran ayında. Şimdi buna Mardin, Batman eklendi. Halfeti eklendi. En son işte Tunceli eklendi. Başka belediyeler de var. İşte Van Belediyesi var, Diyarbakır Belediyesi var. Eli kulağında. Orada da halk zaten diken üstünde bekliyor. Muhtemeldir ki oraya doğru yürüyecekler, yürünecek. Peki ne yapıyor CHP? Kayyum atanan belediyelerden biri Ovacık Belediyesi CHP'liydi. Sadece bir tweet attı. Bir de işte kürsüden, kürsü muhalefeti diyorum ya, kürsüden işte konuşmalar. Genel başkan gitmedi Ovacık'a. Bu mühim bir kriterdir. Muhtemelen devletle varılan veya milli istihbaratla varılan bir mutabakatın sonucu. Muhtemelen diyorum. Şimdi bakın, cumartesi günü İzmir Güzelbahçe'de bir cenazeye katılmış. Aynı gün CHP Kadın Kolları tarafından Çare Eşitlik'te Çalıştay'ına katılmış. Görüntüleri, fotoğrafları var. Bir gün sonra Ankara'da Hacı Bektaş Veli Vakfı Genel Kurulu'na katılmış. Devamlı Öğretmenler Günü buluşmasına katılmış. Sonra da Erdal Beşikçioğlu tarafından düzenlenen Etimesgut Belediye Başkanı akşam yemeğine katılmış. Böyle gidiyor. Bir başkası Anıtkabir'e çıkmış filan. Yani CHP Genel Başkanı 23-24'ündeki hiçbir programını bozmadı. Ve Ovacık'a gitmedi. Bir heyet gönderdi sadece. Sezgin Tanrıkulu orada bir açıklama yaptı, o kadar. Onunla kaldı. Bir bardak su içtiler. Enteresan bir biçimde bu satın alınmış görünüyor ve muhtemelen MİT'le yapılan görüşmede o şey olarak çıktı. İşte bundan sonra CHP'ye üye alımlarında Milli İstihbarat Teşkilatı'na soracağız. Onlardan olur alan kişileri partiye üye kaydedeceğiz demişti. Büyük tepkilere yol açmıştı ama arka planda da o birkaç saatlik görüşmede muhtemelen Milli İstihbarat Teşkilatı üzerinden, İbrahim Kalın üzerinden CHP'ye bir briefing verildi. İşte terör, terörle mücadele, PKK falan filan, yeni önceliklerimiz budur falan filan gibi Erdoğan'la görüşmeye gerek kalmaksızın orada bir mutabakat tesis edildiği anlaşılıyor. Ve onun devamı olarak da üst perdeden tepki vermedi.
Özgür Özel. Hatta geçen 10 gün önce ne demişti? 14 Kasım galiba. Ne demişti? Bir adım daha atarlarsa açıklarız her şeyi demişti. Kürsü muhalefeti ancak o açıklamayı bir kere daha hatırlatalım Özgür Özel'den. Kürsü muhalefeti.
Bundan sonra bir adım daha atarsan çıkıp yine her türlü geçmişteki rezilliğinizi, rezaletinizi Manisa Büyükşehir MHP'ye göstererek ve anlatarak diğer AK Partili belediyelerin geçmişte yaptıklarını ve buna karşı nasıl hiçbir şey yapmadığınızı anlatarak ben buradayım. Muhatabınız benim kardeşim. Gelin cevabınızı alın.
Kürsü muhalefeti. Bir adım daha atarsan 14 Kasım bu açıklama. Bugün 25 Kasım, 11 gün olmuş. Bir adım daha atarsan bütün rezilliğinizi açıklayacağım demişti. Hani attı işte adım. Attı adam <laughs> adamlar atıyor, sürekli adım atıyor. İşte ancak kürsü muhalefeti. Ve hiçbir CHP'li de çıkıp bu lafları hatırlatmıyor. Ve Erdoğan Kılıçdaroğlu'na bir dava daha açılmış. Cuma günkü duruşmadaki laflarından dolayı ne demişti orada Kılıçdaroğlu? Açılan davaların mahkemeye çıkmamın nedeni Erdoğan'a baş çalan hırsız ve baş hırsız demiş olmamdır. Öncelikle ispatlarla sabit olan bu gerçekleri dile getirdiğim için pişmanlığım yok. Ne mutlu ki bana mahkeme karşısına rüşvet suçundan çıkmadım. Ne mutlu ki bana yetim hakkı yiyen zimmet suçlusu bir hırsız olarak karşınıza çıkmadım. Yine ne mutlu bana ki Sayın Yargıç karşınıza vatana ihanetten de çıkmadım. Sayın Yargıç hırsıza hırsız dediğim için çıktım. Sizlerin aziz milletimin huzurunda tarih önünde tekrar söylüyorum ki, oğlum evleri, evdeki paraları sıfırladın mı diyen adam hırsızdır. Bir tek yüzüğüm var, zengin olursam bilin ki çalmışımdır diyen adam zengin olmuşsa Sayın Yargıç, buradan tekrar söylüyorum baş çalandır, hırsızdır demişti Kemal Kılıçdaroğlu. Gerçekten alkışlanacak bir ifadeye imza atmıştı ve Erdoğan bunun üzerine bir dava daha açmış 500 bin TL'lik. Fakat bir yönüyle de Kılıçdaroğlu'nu oyunda tutuyor. Yani bu bir Kılıçdaroğlu üzerinden CHP hamlesi. Öyle de okumak lazım. Tabii CHP'de alan boş olunca deminden beri anlattığım nedenlerle Kılıçdaroğlu'nun sesi çıkıyor. Saray da orayla uğraşarak CHP'de yeni bir kulvar açmış durumda ve bunu çok iyi yapıyor saray. Çok iyi yapıyor. İşte hukukçusu Hüseyin Aydın Cumhurbaşkanımıza yönelik hakaret iftiraları filan falan filan demiş. Ama başka iftiralar da vardı. Mesela ondan önceki tweet'i de bu arkadaşın. 30 Ekim tarihli Akşener hakkındaki dava ve şikayetlerden Sayın Cumhurbaşkanımız vazgeçmiştir. Yani Akşener çizgisine gelince dava ve şikayetlerden vazgeçiyorsun. Ama Kılıçdaroğlu CHP'de politika yapıyor şu anda. Davalar arka arkaya geliyor. Bu CHP içine dönük bir hamle. Yani olayın hukuki siyasi tarafı yok. Tamamen siyaset. Hukuki tarafı yok, tamamen siyaset. Ha öyle söyleyelim. Şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı belediyelerin açtığı kreşlerin kapatılmasına, kreş açılmamasına karar vermiş. Neye dayanarak?
Evlere şenlik 2007 tarihli Anayasa Mahkemesi kararına dayanarak. Şimdi hep söylüyorum ya, ülkeye kötülük yapmak için profesyonel bir ekip getirseniz bunların yaptıklarını görünce şapka çıkarır. Yani biz bu kadar kötülük yapamayız derler. İstanbul Büyükşehir'in 10.000 civarında, İstanbul Büyükşehir kreşlerinde 10.000 civarında çocuk okul öncesi eğitim alıyor. Kreş dediğimiz hikaye. Murat Kurum İstanbul Büyükşehir'e adayken kendisi de kreş açma vaadinde bulundu. Var videoları dolaşımda. Her yıl 100 kreş açma vaadinde bulunmuş. Ve bu kreşler 7/24 hizmet edecek falan diye vaatte bulunmuş. Her mahalleye bir kreş falan. Fakat aynı çevre, şimdi Çevre Bakanı oldu. İstanbul'u kazanamayınca Çevre Bakanı yaptılar. İstanbul'a kreş vaat eden adayken kazanamadı, bakan oldu. Bakan olarak da İstanbul Belediyesi'nin açtığı kreşleri kapatıyor. Neye dayanarak? 2007 tarihli Anayasa Mahkemesi kararına dayanarak. Yine Milli Eğitim Bakanlığı istatistiklerine göre Milli Eğitim'e bağlı olmayan 5000 küsür anaokulu varmış. Oraya dönük değil, CHP'li belediyelere dönük bir ceza alıyorlar. Yani Diyanet'e bağlı, bir takım derneklere bağlı, başka bazı belediyelere bağlı anaokulları veya kreşler var. Oraya dokunmuyorlar. Anayasaya aykırı olanlar, 2007 sayılı Anayasa Mahkemesi kararına aykırı olanlar CHP'li belediyelerin işlettikleri ve onları kapatacaklar. Tabii yüz binlerce aile buraya parası yetmediği için çocuğunu veriyor ve dar gelirliler bir yönüyle belediyenin bu kreş imkanından yararlanıyor. Bir yönüyle de kadınların iş gücüne katılabilmesi için önemli. O kreşe çocuğunu bırakıyor ki kendisi de işleriyle meşgul olacak. Pek çok şeysi var ama dedim ya, ülkeye bir kötülük yapmak için bir heyet getirseniz bunların eline su dökemez yani. Şimdi işine geldiğinde o kararı uyguluyor, işine geldiğinde uygulamıyor. İşine geldiğinde belediye başkan adayı olarak vaat ediyor. Seçilemeyince de sen misin öyle vaatlerini şey yapmayıp, yani tam anlamıyla bir yani hafıza sorunu falan yok. Ben vaat etmiştim zaten bunu falan, ya nasıl olur, böyle bir utanmazlık olabilir mi falan demeden belediyenin açtığı kreşleri. Karşınızda böyle kötü, böyle kalleş, böyle gaddar, böyle nobran bir kitle var. Her türlü çirkin siyaseti yapmakta, her türlü rezilliği yapmakta, her türlü döneklikte ellerine su dökülemez. Kürsü siyaseti devam. Ekrem İmamoğlu vız gelir tırıs gider demiş. O açıklamayı dinleyelim, devam edeceğiz.
Bizim zaten maneviyatımıza hakaret ediyorsun. Bir de kalkmışsın kreşleri kapatacağım diye yazı yolluyorsun. Senin yazın var ya, vız gelir tırıs gider kardeşim. Vız gelir tırıs gider. Hadi gel de kapat. Hadi gel de kapat. Gel 150 tane kreşi kapat bakalım.
Cesaretin varsa bekliyorum. Ha dersen ben Milli Eğitim Bakanı olarak bir dakika ya İmamoğlu ne diyor? Cesaretin varsa davet ediyorum seni. Birebir eşlik edeceğim. Sana kreşleri gezdireceğim. Sana kreşleri gezdireceğim. Tek tek bakacaksın orada. Kaç tane genç kızımız kreş öğretmeni olarak çalışıyor. Bakacaksın dünyada bu kadar kaliteli bir yapı gördün mü, kreş yapısı?
Onunla ilgileri yok ki. Yani sen hangi kaliteyi kime anlatıyorsun? Anlattım yani niyetlerini biraz önce. Bakın, ülkenin ana problemi ekonomik buhran ve bu gözden kaçırılıyor. Halen insanlar 17 bin asgari ücretle geçinmeye çalışıyorlar ve asgari ücretle 200 TL'lik banknotla artık bir öğün yemek yiyemediğinden bahsediyor insanlar. 85 adet 200'lük banknot demek bu asgari ücret. Şimdi Türkiye için önemli. Batı'da bunun pek bir önemi yok. Çünkü Batı'da asgari ücret farklı kriterler. İşte vergiden muaftır, şudur budur. Çok az bir oran, çok çok küçük bir oran asgari ücretlidir filan. Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de yarıdan çoğu asgari ücretle yaşıyor ve asgari ücret sınırında yaşıyor. Bakın, asgari ücret çalışanlar için ortalama ücret haline gelmiş durumda. 10 işçiden 4'ü asgari ücret sınırında kazanıyor. 10 işçiden 6'sı açlık sınırının altında kazanıyor. Yani Avrupa'daki oranlar da var. Okuyun lütfen. İspanya, Belçika'da bu oran %1'in altındaydı. Fransa'da asgari ücrete yakın kazananların oranı %11.6, Almanya'da %6. Yani yüzde tek haneli rakamlarla ifade ediliyor. Fakat Türkiye'de asgari ücret sınırında %5-10 üstünde veya altında neyse o sınırda çalışan insanların sayısı yarıdan çok. Onun için artık ortalama bir ücret haline geldi. Ve bunlar 17 binle, bilemedin 20 binle falan geçinmeye çalışıyorlar. 200 TL'ye bir öğün yemek yiyemediğiniz bir ülkede gündem budur. Asgari ücret ve açlık sınırını Hakan Kara karşılaştırmış ve açlık sınırı aldı başını gidiyor, asgari ücret yerinde sayıyor. Ondan dolayı herkes şu anda fokus olmuş, yoğunlaşmış durumda. 1 Ocak'ta ne olacak asgari ücret diye. Ne olursa olsun. Bir, zaten mevcut giderleri karşılamayacak. İki, açıklanan asgari ücret yıl sonuna kadar geçerli olacağı için tıpkı 2024'teki gibi 17 bin açıklandı ve hala 17 bin alıyor insanlar. Yani bir derde çare olmayacak. Bilge Yılmaz paylaşmış, Profesör Doktor. Maliye politikası, vergi reformu, ihale kanunu. Neyse yani pek çok konuda sorunları çözmeden bu iş düzelmez diyor. Yani faiz artırarak, indirerek şuna. Olmayacağı da zaten görüldü. Mehmet Şimşek döneminden beri bu yapılıyor. Ondan önce de Gaye Erkan vardı. Olmadı.
Yani Gaye Erkan'ın Merkez Bankası Başkanlığı'yla başlamış. Sonra Merkez Bankası Başkanı'nı değiştiler. Mehmet Şimşek'in daha doğrusu iş başına gelmesiyle 2023 Mayıs seçimlerinin ardından 1,5 yıl geçti, olmadı. Faiz artışlarının başladığı Haziran 23'te %38 olan enflasyon bugün %48 demiş. Ez cümle düşmedi enflasyon. Düşmedi, düşüremedin. Mesele o değil çünkü. Temel genel politikalar ve elbette her şeyden önce hukuk ve demokrasi. İş oraya geliyor. Bakın Avrupa'da yıllık et enflasyonu Ağustos 2024 itibariyle görülüyor. Yıllık et enflasyonu. Yani İspanya'da 1.9, Fransa'da eksi 0.5, Almanya'da 0.1 oranları görüyorsunuz. Türkiye'de %60. Ülkelerin, yani bir ülkenin normale dönmesi yönüyle de önemlidir. Bu tarım fiyatlarının dengelenmesi. Ben kendimi bildiğim bileli et pahalıdır. Lükstür. Yani ben haftada bir ya da iki haftada bir yarım kilo kıyma alırdım. Köy evinde. Annem de onu bilmem kaça parçalar, yemeklere azar azar koyardı. Kendimi bildiğim bileli et pahalıdır ülkede. Bu fiyat normale Türkiye gibi bir ülkede üstelik tahıl ambarı. Et fiyatları normale dönmeden iki yaka bir araya gelmez. Bu normale dönecek. Ben ilk İngiltere'ye geldiğimde hayretler ediyordum markete gittiğimde. Çünkü et fiyatları sebze fiyatlarından daha ucuzdu. Kırmızı et, beyaz et neyse. Ve göçüyor insanlar tabii. En çok tercih ettikleri ülkeler beyin göçü Amerika, Almanya, Birleşik Krallık. Şimdi yüksek öğrenim mezunu göçmen oranı %21.4'e çıkmış. Akademik performans göç edenlerde %27 artmış filan. Ve bu oran artarak devam edecek gibi görülüyor. Tercih edilen ülkeler Amerika, Almanya, Birleşik Krallık. Gidilen ülkeler de şu anda çok matah durumda değil. Ayrıca sizin önünüze kırmızı halılar serilerek falan karşılamıyorlar yani. Pek çok problemle baş etmek durumundasınız. Öncelikle kabul almak zorundasınız. Göçmenlik kabulü veya iltica etmişseniz onun kabulü. Sonrasında yani yıllar süren süreçler. Sonrasında gene yıllar süren süreçler. Sonrasında gene yıllar süren süreçler. Eskisi gibi değil. Gerçekten değil yani. Bundan 8-10 sene öncesi gibi değil. Ama bunu göze alıyor insanlar. İsmail Saymaz, teğmenlerin aslında hiçbir suçu kabahati olmadığını filan anlatmış, yazmış, yazmış, yazmış işte. Ama diyor gel gör ki atılacaklar silahlı kuvvetlerden, öyle görünüyor. Disiplin suçu işledikleri için filan değil diyor yani. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırdıkları için filan. Büyük ve affedilmez suçları budur onların falan. Bütün mahalle savunma yarışına girmiş durumda. Elbette. Bir suçları yok. Atılmayı da hak etmiyorlar. Keşke bu kadar 15 Temmuz erbaşlarını, askeri öğrencilerini de düşünseydiniz. Onların hiçbir suçu yok diyebilseydiniz.
Çoğu oraya gittiğin, yani hatta tamamına yakını oraya niye gittiğini bile bilmiyordu. Tatbikat için, eğitim için ya da ne bileyim aldıkları emir gereği. Hukuk. Akın İpek paylaşmış. Melek İpek yıllar sonra aynı cezaevinde kaldı. Oğlu Tekin İpek'le görüşmüş. Camın karşı tarafında, diğeri kendi tarafında, ikisi de mahkum. Sincan cezaevinde gördü evladını ilk kez Melek İpek anne. Masum insanlara yaşattıkları bu tablonun Allah katında ne ifade ettiğini görmüyorlarsa hala, ürpermiyorsa kalpleri, demek o da yok nasiplerinde demiş Akın İpek. Bakın şimdi kimlik sormadan, tutsak ayırmadan, cezaevi sakini ayırmadan hak savunuculuğu yapacaksınız. Bir bölümünün sadece ismi bilinen fotoğrafını getirdim, bir kolaj yaptım. Ahmet'i tutup Zeliha'ya bakmayanlar, Ayşe'yi tutup ne bileyim Hüseyin'e bakmayanlar. Neyse. Böyle olmaz. Böyle bir yere de gitmez. İktidardan bir farkınız kalmıyor. Topyekün medya mahallesine söylüyorum. Topyekün siyaset mahallesine söylüyorum. İktidar nasıl ki kreş meselesinde, kayyım meselesinde uydurabildiğine, tutturabildiğine yürüyor. Siz de öyle yapıyorsunuz. Belli konularda ya teğmenler disiplin suçu işlemedi ki. Belli konularda ya gizli tanıkla tutuklama mı olur? Belli konularda canım yani ahim kararı uygulanmıyor. Belli konularda bunu Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz. Ama belli konularda da Anayasa Mahkemesi kararları, ahim kararları orada duruyor. Belli konularda gizli tanık ifadeleriyle iş tutuluyor. Belli konularda gene ağır hasta, yaşlı insanlar cezaevinde tutuluyor. Görmüyoruz, duymuyoruz, bilmiyoruz. Gündeme de getirmiyoruz. Bana ne, ben mi düşüneceğim? Böyle bakılıyor. Onun için diğer taraflarda söylediklerinizin, yaptıklarınızın da bir kıymeti kalmıyor. Tutsaklar burada. Hadi bakalım, el mi yaman, bey mi yaman? Dilek Ekmekçi'ye de sahip çıkacaksın, Can Atalay'a da. Gültekin Avcı'ya da sahip çıkacaksın, Hidayet Karaca'ya da, Nasuh Mahruki'ye de, Melek İpek'in hürriyetine de. Sadece Demirtaş'la Kavala'dan ibaret değil. Baransu'ya da sahip çıkacaksın. Ama işte darbe soruşturması falan demeyeceksin. Hiçbirinden yargılanmıyor. GDO'lu pirinç soruşturmasından dolayı içeride tutuluyor. Halka yedirilen GDO'lu pirinçten dolayı. Bunu da çok iyi biliyorsunuz ama ben de anlatıyorum. Şimdi dünyada gerçekten Avrupa'da sular ısınıyor. Orayla yavaş yavaş bağlayalım. Putin. The Times'ın karikatürü işte bir yönüyle güç gösterisi. Ama öbür tarafta da esasen cılız diyor. Yani bir taraftan böyle pazularını gösteriyor ama öbür taraftan da çok fazla bir hali yok demeye getiriyor. Bilmiyoruz onu. Ama neticede bir nükleer güç. Elbette Batı başkentlerini vuracağını veya vurabileceğini söylemesi veya belli tehditler ileri sürmesi. Orayı diyelim ki Londra'yı vurdu.
Yani Moskova'da rahat oturabilecek mi? Bütün bunların hepsi blöf, bir tehdit ya da işte diplomasi masasında, savaş masasında savurulan bir takım ultimatomlar, laflar. Öyle bakmak lazım elbette. Yani nükleer bombaların veya silahların kullanılması öyle kolay kolay olabilecek bir şey değil. Hiroşima, Nagasaki'den bu tarafa kullanılmadı, 1945'ten bu tarafa. Zaten Soğuk Savaş dönemiyle de karşılıklı nükleer silahlanma, karşılıklı bir caydırıcı güç dengesi tutturma amacıylaydı. Şu anda da bu böyle yürüyor. Fakat sadece iki soru sorup çekileceğim aradan. Çünkü cevabını ben de bilmiyorum. Bir, Ukrayna'ya özellikle Amerika ve İngiliz füzeleri vererek, bunu da Rusya tarafına attırarak, ki Ukrayna tek başına veya Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bunu tek başına yapamaz. Mutlaka orada Batı güçlerinin komutanları, askerleri, uzmanları da var. O füzeler nasıl atılacak, nasıl çalışacak, nasıl işte koordine edilecek, nasıl hedef tutturulacak. Tam anlamıyla bir savaş sebebidir bu. Ve son derece kışkırtıcıdır. Yumruk sallama falan değildir. Tehdit falan değildir. Direkt füze atıyorsun. Yani NATO füzesi Ukrayna üzerinden Rusya'yı vuruyor. Bir yönüyle savaş ilanı. NATO'nun Rusya'ya, Moskova'ya savaş ilanı. Net yani. Amerika başkentinin, İngiliz başkentinin, Fransa başkentinin neyse. Bir bu. İki, yani savaş çıkar mı, nereye gider? Cevabını arayıp bulamadığım soru şu. Bir kişi çok sıkıştığında artık caydırıcılığı, artık varılan bir takım uluslararası anlaşmaları, mutabakatı, eski soğuk savaş deneyimini filan falan elinin tersiyle itip can havliyle bir takım butonlara basar mı? Veya ne zaman basar? Veya ne kadar sıkışması gerekiyor? Ve kim bundan ne kadar emin olabilir? Bu soruları sorup çekiliyorum çünkü cevabını bilmiyorum. Almanya'da ulusal sığınak planı hazırlanıyor. Bild gazetesi yazmış. İşte garajlar, resmi kurumlar falan filan neyse bir takım hazırlıklara başlamışlar. Bulunduğunuz yerde değerlendirin. Kim nerede bulunuyorsa. Bugün 25 Kasım 9. yıl dönümü. Esasen 24 Kasım 9. yıl dönümüydü. Türkiye Rus uçağını düşürmüştü ve ondan sonra da zaten iki yakası bir araya gelmedi Rus ilişkilerinin de. Ondan sonra da zaten Erdoğan böyle fotoğraflarda da koydum. Bekletilmişti Kremlin'de 2 dakika ve devlet televizyonu da bunu yayınlamıştı.
10 kez uyardık, günah bizden gitti, vurduk. Kimse kimseyi kandırmasın, sınırımızı koruduk falan gibi de açıklamalar yapmış. Sonra da iktidar edememiş, bunu alıp bir günah keçisine yükleyip çekilmişti. Hatta Obama'dan falan da olumlu açıklamalar gelmişti. Her neyse, Türkiye'nin hava sahasını savunma hakkı var falan gibi Amerika'dan gelen açıklama buydu. Fakat Putin'in ilk yaptığı açıklama sırtımızdan vurdular, sırtımızdan bıçakladılar açıklamasıydı. Ömer Murat çok güzel toparlamış. Onu okuyup bu konuyu daha fazla uzatmayacağım. Türkiye aynı zamanda Rusya'nın hava saldırısıyla 36 askerini şehit ettiği tek NATO ülkesi. O yetmezmiş gibi 36 askerimiz şehit edildikten sadece 10 gün sonra Erdoğan Moskova'ya gitti ve o da yetmezmiş gibi Rus devlet televizyonu Erdoğan'ın o ziyaret sırasında Putin'in kapısında bekletildiği anların görüntülerini kronometreyle yayınladı. Tüm bu hadiseler Trump'ın Erdoğan'a gönderdiği aptal olma mektubu ve Türkiye'nin ekonomisini mahvederim demecinden 5 ay kadar sonra yaşandı. O da yetmezmiş gibi eş zamanlı olarak ABD Temsilciler Meclisi'nde Erdoğan ve ailesinin net mal varlığı, gelir kaynakları ve iş ilişkilerine dair bir rapor hazırlanmasına dair karar kabul edildi. Erdoğan Suriye'de geri adım atınca karar senatodan geçirilmeyerek uygulanmadı demiş. Şimdi görüyor musunuz? Bir ülke için Erdoğan nasıl ulusal güvenlik problemi? Türkiye için. İşte bunun için en büyük ulusal güvenlik problemi. Tehditlerle yola getirilen, dize getirilen, tehditlerle her istenilen yaptırılan biri pozisyonunda. Bunun için bir numaralı açık ara ulusal güvenlik problemidir Erdoğan ve rejimi. Başka söze, başka örneğe hacet yok. Sonra gerilimi sonlandırmak için Putin'le telefon görüşmeleri devam şu bu. Hala 9 yıl sonra hala arayı bulmaya çalışan bir Erdoğan liderliği. Bir manşeti daha kapatıyoruz. Bir sonrakinde buluşmak umuduyla.